Babam olmasa haberimiz olmayacak Millet haberi.
Bu tarafa gelsene.
Iğdır Dilucu sınır ucundayız. Sınır kapısındayız arkadaşlar. Nahçıvan sınır kapısı, Türkiye sınır kapısı. Tam ikisinin ortasındayım şu anda.
Hayatı bunlar var ya, insanları indirdi o.
Ağrı Dağları, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, tırlar.
İnsanları indirdi, kapıda aşağıda. Bu tarafa mı döneceğim?
Oğlum burada hep beraber geziniyoruz, değil mi? Bir Türkiye'ye geçiyoruz, bir Nahçıvan. Böyle.
Nahçıvan sınırındayım.
Canavar gibi geziniyoruz Mahir Paşa'yla, değil mi Mahir Paşa? Gel Mahir Paşa. <laughs>
Allah işini rast getirsin.
Bak tır da geliyor Mahir. Boş arabalar geçiyor. Değil mi babacığım?
Hı hı.
Şimdi nereye gideceğiz babacığım buradan?
Buradan Türkiye'ye.
He? Mahir diyor ki biz buradan diyor Türkiye'ye geçeceğiz. Nerede Türkiye babam? Türkiye orada. Göster bize.
Allah işini rast getirsin.
Şöyle yapalım.
Hayati bak şimdi buradan Ağrı Dağı bak orada böyle al beni bak bir de.
Gel şuraya da bir bakalım.
Ulan oraya girme düşersin. Ey bak.
Zehra gitme oraya. Zehra gitme oraya. Bak orası açık.
Bak demirler açık bu yana geçin.
Oraya da çıkma Zehra. Demirler yamuk babacığım.
Bir şey Hayati. Çek şey ve fatura çek. Ne diyorlar? Video çek video. Böyle çek.
Korkuttu çocuklar beni. Demirler açık.
Video da çek. Elini kaldır ben konuşmaya başlayayım.
Allah korusun.
Feridun bak şimdi Ağrı Dağı arkamda kaldı. Ben Nahçıvan'dayım. Azerbaycan sınırındayım. Demincek Ermenistan sınırındaydım.
Şunu bir de içten çekeyim.
Şimdi buradayım.
Hep beraber buralara gelmek de varmış arkadaşlar. Allah'ın izniyle buraları da gördük. Ama en güzel yazı nerede? Burada. Ne diyor? Türkiye. İşte bu köprü her şeyi ayırıyor arkadaşlar. Hasret Köprüsüymüş burasının ismi. Biz ailecek Türkiye'ye yayan girelim.
Hayatı bak şu bağı da alsana onu böyle geçin.
Öyle mi yapalım? Yoksa arabamızla mı girelim?
Arabamızla.
Tamam, o zaman arabaya gidelim. Hadi gidelim arabamızla.
Onun yüzünü de çek.
Mine yengemiz de orada. Gümrük işlemlerimizi hallettik. Şimdi devam ediyoruz. Türkiye topraklara geçiş yapıyoruz. Bakın Türkiye. Evet, birinci kapımızı atladık. İkinci kapı. Gerçi biz bu işlemlerimizi yaptık. O yüzden hiç arabadan inmeyeceğiz. Yaya olarak yaptık. Siz yorulmayın diye. Arkadaşlar burası. Dilucu gümrük kapısındayız. İkinci kapıdan geçiş yapıyoruz şu anda. Gümrük kapıları, gümrük muhafazalar. Arkadaşlar şu sağ taraf. X-ray tırların geçiş yaptığı X-ray kapı, kapıları. Röntgen kapıları yani, öyle söyleyelim. Röntgenlerin olduğu kapılar. Son kapı arkadaşlar. Bundan sonra Türkiye'nin içine girmiş olacağız inşallah. İhtimalle. Bizim plakamız büyük bir ihtimalle verilmiştir. O yüzden kapılar kapanmayacak. Kolay gelsin. Şuradan arkadan çekebilirsin. Evet, şu anda Türkiye'ye giriş yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi Türkiye'ye giriş yapmış olduk arkadaşlar. Ailece. Karşı tarafı da gördük. Şu anda Türkiye'deyiz. Arkamız Ağrı Dağı. Kendinize iyi bakın. Bay bay.